Gönlünüzde öyle bir rüzgar, öyle bir çiçek yetiştirin ki bu çiçeği ben kaderimle bağdaştırayım. Kaderimi bu çiçeğin güzelliğine göre estireyim kader rüzgarımı demektedir. Onun için gönlün etkisi değil ki böyle basit hadiselerde. Şu şişenin kalkıp buraya konması, şu telefonun kalkıp açılıp kapanması gibi bunlar çok basit hadiseler. Değil ki bunlar da bizzat evrenin kaderinde, milletlerin kaderinde fevkalade etkilidir. Gönül. Bu gönül gücü elle görülüp, ölçülüp biçilemediği için, çünkü gönül dışındaki her şey ölçülüp biçilebilir. Bunları ölçer biçebilirsiniz. Bu adam ne kadar kuvvetli. Hatta cesareti bile ölçüp biçebilirsiniz. Birkaç hadiseyi alırsınız, bunun cesareti şu derecede diye. Ama gönlün içerisindeki o sıcaklığı, o güzelliği, dolayısıyla gönlün gücünü ölçüp biçemezsiniz. Ölçüp biçemediğiniz, biçemediğiniz için gönüldeki kudreti soluk yahut da hayali bir güç görürsünüz. Halbuki o kadar şiddetlidir ki gönülün gücü, şiddetinden dolayı ölçemiyorsunuz. Aletleriniz tartma mecali bulamıyor. Diyelim ki bir kuyumcu terazisi. Bu kuyumcu terazisine on ton soğan koyup tartamazsınız. Yahut da beş ton altın koyup tartamazsınız. İşte gönlün gücü o kadar şiddetli, o kadar büyük bir şeydir ki onu fizik çizgilerde rakamlarla ifade etmeniz mümkün değildir. O gücün sonsuzluğu milletlerin, evrenin, insanların kaderini değiştirecek kadar şiddetlidir. Ama burada tekrar tekrar dönüp işaret ediyorum. Bu kula ait bir keyfiyet değildir. Yani o kadere etki edecek, evrenlerin nizamını etki edecek hadise kula ait bir etki değildir. Gönlün gücüdür. Şimdi o gönlün gücünü kulun iradesi içerisinde göremezsiniz. Çünkü gönül ilahi bir şeyin, merkezin ceryanı, ceryanıyla besleyen, akıl ermez hikmetleri taşıyan bir müthiş hadisedir. Yani